yirmi beş Ekim'de Halkların Demokratik Partisi kadın grubu olarak tek tek soru önergesi vermiştik. Bir kadın mahpus hakkında Garibe Gezer, Nusaybinli, yirmi sekiz yaşında bir Kürt kadını. Kayseri cezaevinden Kandıra cezaevine sevk edilmişti ve Kandıra cezaevine sevk edilirken çok ciddi işkence, taciz ve tecavüze maruz kalmıştı. Garibe Gezer bunu ailesine, avukatlarına aktarmak istemiş ama bunun sonrasında yirmi iki gün hücreye konulmuştu. Hücreden çıktıktan sonra bu sefer mektup yazmak istemiş, bunun üzerine itaat etmediği sebebiyle süngerli odaya alınmıştı. Ve en son çareyi telefonla ailesi, ailesine aktarmakta buldu Garibe Gezer ve aktardıktan sonra bize de haber ulaştı.
Buyurunuz efendim.
yirmi iki önerge verdik. Burada da ifade ettim. Avukatları da takip etti ve bugün Garibe Gezer'in tek kişilik hücresinde intihar ettiği ve yaşamını yitirdiği bilgisi geldi. Bu bir intihar değil. Bu bir şüpheli ölümdür.